Şimdi ikinci Meşrutiyet 23 Temmuz 1908 yılında ne yapacaktır? İlan edilecektir. İkinci Meşrutiyet'te değerli arkadaşlar Abdülhamit yine iktidardadır, yönetimdedir ve Meşrutiyet'in ilan edilmesinin sebeplerine şöyle birlikte bir bakacak olursak, tahta Osmanlı Hanedanı'ndan birisinin geçeceği söylentisi, dedikodusu, İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne bağlı subayların Rumeli'de ayaklanma yapacağı söylentisi arkadaşlar. Bu Resne'de Niyazi Bey, Selanik'te de Enver Bey arkadaşlar ayaklama yapacak. Çünkü bunların yani İttihat ve Terakkicilerin merkezidir o Rumeli toprakları. Serez'den bir ordunun İstanbul'a geldiği dedikodusu, telgrafı var. Ordu ve halk arasında arkadaşlar isyan belirtilerinin olması, ortaya çıkması ve Reval görüşmelerinin 1908 yılında yapılması. Bu Reval görüşmelerinin ne alakası olabilir? Reval görüşmesi arkadaşlar İngiltere ve Rusya arasında meydana gelecektir. Osmanlı'nın Balkan topraklarında ıslahat yapılmasını ön plana atacaklardır. Yani devlet benim toprağım, özür dilerim, toprak benim toprağım ama bana telkinde bulunmak isteyenler İngiltere ve Fransa. Bu durumda tabii ki benim iç işlerime bir müdahale sayılacağı için Abdülhamit iç işlerine müdahale sayılmasını istemediğinden dolayı Reval görüşmelerinin hemen akabinde ne yapıyor? Meşrutiyeti ilan ediyor arkadaşlar. Bunun öncesinde bir benzer çalışma yapmıştık hatırlarsanız. Birinci Meşrutiyet'in ilanına arkadaşlar yine Abdülhamit engel olmak için neyi ilan etmişti? Meşrutiyeti ilan etmişti hatırlıyorsunuz. Bunu hangi değerli arkadaşlar toplantıyla, konferansla misilleme olarak yapmıştı? İstanbul'da 1876'da.
Tersane Konferansı.
Çok güzel, harika. Birinci Meşrutiyet'in ilanına neden olan görüşme Reval görüşmesidir. Özür dilerim, çok özür dilerim. Tersane Konferansı'dır ya da diğer adıyla İstanbul Konferansı'dır. İkinci Meşrutiyet'in ilanına neden olacak görüşme ise nedir arkadaşlar?
Reval görüşmeleri.
Çok güzel. Reval görüşmesi diyeceğiz arkadaşlar. Bu kalıp bilgiyi unutmuyoruz o zaman. Birinci Meşrutiyet'in ilanına neden olan görüşme Tersane İstanbul. İkinci Meşrutiyet'in ilanına neden olan Reval görüşmesi arkadaşlar. Evet. Gelişmelere bir bakalım. Şimdi isyan faaliyeti meydana geldi. Bu faaliyeti arkadaşlar Balkanlardaki, Rumeli'deki iki tane İttihatçı subay ne yapacaktır? Meydana getirecektir. Niyazi Bey arkadaşlar Resne'de, Enver Bey de Selanik'te ayaklandı arkadaşlar. İsyan kısa sürede yayılmaya başlayınca Abdülhamit İsyanı ne yapacaktır? Engellemek için hemen diyecektir. Tamam, ikinci meşrutiyeti ilan ediyorum. Ve ikinci meşrutiyeti ilan edilince arkadaşlar Binbaşı Vehip Bey diyecektir ki, yani karar, bu İttihatçılar içerisinde bir subaydır, kararlılığını ifade edebilmek için ya kanuni esasi ya da diyor ölüm diyor arkadaşlar. Yani ya bu kanuni esası ilan edeceksiniz ya da diyor öleceksiniz. Başka alternatif yok. Bir eski İttihatçı olan Mustafa Kemal da arkadaşlar buna benzer bir söz söylemişti. Buna benzer. Arkadaşlar milli mücadele zamanında, hazırlık aşamasında. Hatırlar mısınız?
Ya istiklal ya ölüm.
Evet, evet, evet. Nerede söylemişti bu sözü?
Çanakkale Savaşı'nda mı?
Yok. Kongreler, genelgeler.
Yo, pardon pardon. Hatırlamıyorum.
Hatırlıyorsun, genelge ve kongreler vardı. Hadi Kaan.
Sivas
Sivas'ın yollarına çıkalım dağlarına.
değil mi?
Ya Sivas, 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 Sivas Kongresi. Tamam mı? Erzurum Kongresi'nde de esasında çoğu kimse bilmez de yine buna benzer bir söz vardır. Ya istiklal ya zafer ya başarı şeklinde bir sözü vardır arkadaşlar Mustafa Kemal'in. İşte ya istiklal ya ölüm, eski İttihatçı değerli arkadaşlar Mustafa Kemal'den ne yapmıştır? Çıkmıştır. O da verdiği o sözde kararlı olduğunu göstermek için arkadaşlar. Evet, Binbaşı Vehip Bey bunları dedi ve 1908 yılında biliyorsunuz arkadaşlar seçimler yapılacaktır. Seçimlere İttihat Terakki ile birlikte Ahrar Fırkası katılacak değerli arkadaşlar. Ve meclise 275 vekil ne yapacaktır? Katılacaktır. Ve bir sonraki yılda arkadaşlar 20 bu Kanuni Esasi biliyorsunuz, özür dilerim, ikinci Meşrutiyet 23 Temmuz 1908'de ilan ediliyor. Ve bir sonraki yıl bir gün sonra 24 Temmuz günü arkadaşlar Meşrutiyet Bayramı, yani Eid-i Milli olarak kutlanmaya başlıyor. Yani Osmanlı Devleti'nin ilk milli bayramıdır çocuklar bu. Tamam mı? Eid-i Milli. Osmanlı Devleti'nin ilk milli bayramı. Ve bizim Cumhuriyet Bayramı gibi düşünebilirsiniz esasında. Ve 1909 yılında arkadaşlar Meşrutiyet'in ilanından sonra Kanuni Esasi'de değişiklikler yapılacaktır. Ve bu değişikliklerden en önemlisi de padişahın arkadaşlar yetkisiyle ilgilidir. O yetki nedir biliyor musunuz? Meclis gerek duyarsa padişahı görevden alabilir. İşte o yetkiye dayanarak 2. Abdülhamit tahttan indirilmiş ve Selanik'e arkadaşlar sürgüne gönderilmiştir. Evet, şimdi Kanuni Esasi'deki değişikliklere bir bakalım. Padişahla ilgili değişiklikler nelermiş? 1909 yılındaki değişiklikler bunlar. Padişah anayasaya bağlı kalacağına dair yemin edecek.
Eskiden böyle bir yemin yoktu biliyorsunuz. Padişah başbakanı ve Şeyhülislam'ı seçer. Ama eskiden ne vardı? Padişah arkadaşlar kimi seçiyordu? Daha genel hükümeti seçiyordu biliyorsunuz. Hükümetin de başkanıydı. Ama hükümeti seçmiyor artık. Sadece hükümetin başkanını seçecek. Başbakanı hükümetin üyelerine karışmayacak. Bir de Şeyhülislam'ı seçiyor arkadaşlar. Padişah meclisi feshedemez arkadaşlar. Bakınız padişah meclisi feshedemez kararı alınıyor. Yine biliyorsunuz eskiden kimdeydi bu yetki? Meclisteydi. Özür dilerim, padişahtaydı bu yetki. Padişahın sürgün yetkisi kaldırılacak. Sürgün yetkisi var, polis araştırması var, idam yetkisi var biliyorsunuz padişahın. Bu yetkiler ne yapılıyor? Kaldırılıyor değerli arkadaşlarım. Meclis ile ilgili yapılan değişikliklere bir bakalım. Meclis hükümeti denetleyebilir. Eskiden denetleyebiliyor muydu meclis hükümeti? Denetleyebiliyor muydu?
Hayır.
Hayır, mümkün değil. Sen kimsin? Meclis kim? Allah Allah. Hükümet sadece meclise karşı sorumludur. Eskiden soruyorum. Hükümet kime karşı sorumluydu?
Padişaha.
Çok güzel. Artık burada devrim yapılmıştır. Meclise karşı sorumludur. Antlaşmaları Mebusan Meclisi onaylar arkadaşlar. Eskiden antlaşmaları kim onaylıyordu?
Padişah.
Çok güzel. Padişah onaylıyordu. Mebusan ve Ayan Meclisi padişahtan izin almadan kanun teklifi verebilir. Eskiden verebiliyor muydu? Veremez.
Hayır.
Kimden izin alıyordu?
Padişah.
Padişahtan.
Padişah'tan değil mi? Çok güzel. Gerekirse meclis padişahı görevden alabilir. İşte arkadaşlar Kanuni Esasi'nin 1909 yılında yapmış olduğu en önemli değişiklik budur. Eskiden biliyorsunuz Şeyhülislamların fetvasıyla padişahlar tahttan alınabiliyordu ama artık bu fetvaya dahi gerek yok. Ve tahttan kıymetli arkadaşlar meclis kararıyla ne yapılmıştır? Padişah indirilmiştir. Yani Abdülhamit'tir. Meclis kararıyla tahttan indirilen ilk hükümdardır arkadaşlar Abdülhamit. Evet.
Hocam padişah indirince Şeyhülislam değişiyor mu o zaman?
Bir daha de
Padişah indirilince Şeyhülislam değişiyor mu?
yo, Şeyhülislamlarla ilgili herhangi bir değişiklik yok ki. Ha eskiden şu vardı.
Yani onları padişah seçiyor ya.
Ha haklısın, haklısın. Eskiden şu karar vardı biliyorsun. Padişahla birlikte hükümet üyeleri de memurlar da ne yapardı? Değişirdi. Ama şu anda o anayasayla ilgili herhangi bir şekilde padişahın bu yetkisiyle ilgili bir değişiklik yok. Yani padişah görevden göreve getiriyor. Ama padişah tahttan indiği zaman onların görevlerinin düşmesiyle ilgili bir karar yok canım benim. Onlar görevlerine devam ediyor. Evet, diğer maddelerde ise arkadaşlar seçme yaşı 25, onda bir değişiklik yok. Seçilme yaşı 30'dur biliyorsunuz. Eskiden kaçtı?
35.
Evet, 35 idi. Vergi ödeyenler oy kullanabilecek, kız çocukları yüksek öğretime gidebilecek, basına özgürlük getirilecek, siyasi olarak toplanma, dergi ve dernek kurma hakkı insanlara tanınmıştır. Yani bir nevi Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar halka yetki verme ya da sivil toplum örgütlerinin örgütlenmesine imkan tanıma ile ilgili müthiş çalışmalar meydana gelmiştir bu dönemde. Şimdi İkinci Meşrutiyet döneminde kurulan siyasi partiler var. Samimi Hadi olarak aklınızda kalsın. Osmanlı Devleti'nde bu çok partili hayat arkadaşlar İkinci Meşrutiyet döneminde başlayacak zaten ve çok renkli partiler vardır. Yani çok farklı duygu ve düşüncelere sahip kıymetli arkadaşlar 10 tane parti bu dönemde ne yapılacak? Yapılacak, kurulacak arkadaşlar. Şimdi Sosyalist Fırka, Ahali Fırkası, Mutedili Hürriyet Pervaran Fırkası, İttihat-ı Muhammediye Fırkası, Milli Meşrutiyet Fırkası, İttihat ve Terakki Fırkası, İttihat ve Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Ahrar Fırkası, Demokrat Fırka ve Islahat-ı Osmaniye Fırkası. Bunlar içerisinde en etkili olacakları arkadaşlar İttihat ve Terakki ile Hürriyet ve İtilaf Fırkası. İttihat ve Terakki ayrı bir grubu oluşturuyor. Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nı ise kıymetli arkadaşlar İttihat ve Terakki'ye muhalif olan diğer partiler ne yapacaktır? İçin içerisine girerek oluşturacaktır canlarım benim. Yani partileşme ile ilgili diyorum. Normalde grup, bunların hepsi bir gruptur ama 1909'dan sonra partileşmeler olacak. Partiler Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın içerisine İttihat ve Terakki'ye muhalif olmak için katılacaklar. Yani günümüzün esasında şey gibi düşünebilirsiniz.
Muhalefet.
Yani bizde şey var ya,
İttifak kurmak olayım.
Cumhuriyet İttifakı, Millet İttifakı gibi partiler var ama bir grubun içerisinde yer alıyorlar.
Hı.
Evet, çok partili hayatı biz ne zaman geçtik? İkinci Meşrutiyet döneminde geçtik arkadaşlar. Enteresandır, 31 Mart vakasından sonra İttihat ve Terakkiciler. Yani bunlar demokrasiden yana bir tavır sergilemişlerdi arkadaşlar. Halka demokratik hakları verilmesi, özgürlükleri verilmesini savunmuşlardı. Ama enteresan 31 Mart vakasını biliyorsunuzdur. 31 Mart vakası rejime karşı meydana gelen ilk ayaklanmaydı Osmanlı Devleti'nde. Ve hilafet yanlıları, padişah yanlıları arkadaşlar bu ayaklanmayı çıkarmıştı. Eski yönetimi istiyoruz diye, yani meşrutiyet yönetimini istemiyoruz diyenler tarafından çıkarılmıştı. Ve Selanik'te kıymetli arkadaşlar hareket ordusu bu isyanı ne yapacaktır? Bastıracaktır. 31 Mart vakasını bastıracak ve bu olaydan sonra İttihat ve Terakkiciler hükümet üzerinde arkadaşlar, yönetim üzerinde baskılarını artıracaklar ve eski özgürlükçü tavırlarını bırakacaklardır canlarım benim. O zaman bunlar özgürlükçü tavırını bırakırsa muhalif olanlar bu sefer ne yapacak? Özgürlükçü davranacak ve İttihat ve Terakki'ye karşı elini güçlendirecekler canlarım benim.
Ve ikinci Meşrutiyet döneminde neler oluyor? Savaşlar oluyor tabii ki. Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşları meydana gelecek. Bu savaşlarda arkadaşlar çok sayıda topraklar kaybedilecek. Siyasi yönden Osmanlı Devleti büyük sıkıntılar yaşayacak. Aynı zamanda bu toprakların kaybedilmesi sonrasında bu topraklar üzerinde yaşayan arkadaşlar Türkler de ne yapacak? Anadolu'ya göç edecekler canlarım benim. Bu da yönüyle de sosyal açıdan sıkıntılara sebebiyet verecek ikinci Meşrutiyet dönemi. Yine ikinci Meşrutiyet döneminde 4 defa seçime gidilmiştir. Bu seçimlerden birisi de sopalı seçimlerdir değerli arkadaşlar. Sopalarla zorla götürülmüşlerdir oy kullanmaya. Ve Hürriyet ve İtilaf Fırkası çatısı altında dedi mi demin sizlere, muhalif olanlar, Hürriyet, İttihat ve Terakki Partisi'ne karşı olanlar Hürriyet ve İtilaf Fırkası çatısı altında ne yapacaklardır? Toplanacaklardır. Ve bu dönemde yapılan seçimler ve çok partili hayata geçiş denemeleri Türk tarihinin kıymetli arkadaşlar demokratikleşmesi yolunda atmış olduğu ilk adımdır canlarım benim. İlk adımdır. Yani çok partili hayata biz ne zaman geçiyoruz? Meşrutiyet döneminde geçiyoruz. Hangi meşrutiyet? İkinci meşrutiyet. İttihat ve Terakki Partisi'ni de o zaman şöyle bir bahsedelim. Birlik ve Yükseliş Partisi adını alıyor biliyorsunuz. Bu partinin örgütlenmesinin en temelinde hatırlayacaksınız Genç Osmanlılar, Jön Türkler vardı arkadaşlar. Bunlar daha sonra 1889 yılında Askeri Tıbbiye Mektebi'nde arkadaşlar örgütlenecekler. İttihad Osmani adını alan bir örgüt kuracaklar. Bu örgüt değerli arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin bu dönemdeki ilk gizli örgütüdür. Bunu unutmayın. Bu gizli örgüt tabii ki kendine örnek olarak İtalya'daki Carbonari hareketini ne yapacaktır? Örnek alacaktır canlarım benim. Ve faaliyet üssü olarak da Makedonya'yı seçecektir. Çünkü 3. Ordu'nun merkezi Makedonya'dır. Makedonya'da da biliyorsunuz 3. Ordu olmasından dolayı en çok ordu içerisinde İttihat ve Terakkiciler yer alacak. Ve burayı kendileri merkez seçecekler. 1909 yılında kendini ne yapacak? Parti olarak arkadaşlar ilan etmiş bu örgüt ve Türk tarihinin ilk partisi olacak arkadaşlar. Aynı zamanda Meşrutiyet döneminde ilk partisi olacaktır İttihat ve Terakki Partisi. Ve bu partimiz 31 Mart vakasında ne yapmıştı? Etkinliğini artırmıştı. Demin demiştim sizlere. Baskılı bir sisteme geçecektir. Ve tamamen hükümet üzerindeki yönetimini ise arkadaşlar bu dönemde Hürriyet ve İtilaf Fırkası var biliyorsunuz hükümette. Bab-ı Ali baskını ile hükümeti yıkacaklar. Olay nedir? Birinci Balkan Savaşı'nın yenilgisini arkadaşlar İttihatçılar kime yıkacak? Hürriyet ve İtilafçılara yıkacaklar. Bu birinci Balkan Savaşı sonrasında yapılan Londra Anlaşması'nın görüşmeleri sırasında o aradaki arkadaşlar görüşme sırasında bir boşluktan yararlanarak Hükümeti devirecekler. Yani Baba Ali baskınıyla hükümeti devirecekler ve yönetimi tamamen ele geçirecekler. Ta ki 1918 yılına kadar, yani Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar arkadaşlar. Ve ülkeden bir müddet sonra kaçacaklar. Bazıları ise milli mücadeleye katılacak, Anadolu'ya gelecek. Enver Paşa Orta Asya'ya kaçacak değerli arkadaşlar. Orada milli mücadele hareketine girecek Türklerle. Ve Teceddüt Fırkası ise arkadaşlar Anadolu'ya kaçanlar tarafından oluşturulup mecliste ne yapacaktır? Hareket edeceklerdir bunlar yeni mecliste. İşte yayın organlarına da bakacak olursak Mizan, İçtihat ve Meşveret adlı arkadaşlar yayın organları vardır. İkinci Meşrutiyet dönemindeki yayın organı ise Tanin gazetesidir. Tanin gazetesini nereden aklınıza getirmeniz lazım? Hatırlayacaksınızdır, 1912 yılında Mustafa Kemal arkadaşlar Trablusgarp'a gizli bir şekilde gazeteci kılığında gidecekti Şerif adıyla. Hangi gazetenin muhabiri olarak gidecektir? İşte bu gazetenin, yani Tanin gazetesinin muhabiri olarak gidecek canlarım benim. Evet, şimdi bu partilerden sonra üç tarzlı siyaset var arkadaşlar. Biliyorsunuz Avrupa'da Fransız ihtilali Avrupa'da düşünce sisteminde müthiş değişimlere neden oluyor. Bu düşünce sistemi kıymetli arkadaşlar insan aklı ve bilimi de doğal olarak ne yapacaktır? Ön plana çıkaracaktır. Ve bir müddet sonra ulus devletleri kurulmaya başlayacaktır. Fransız ihtilaliyle biliyorsunuz milli kültüre bağlı olarak bu devletler kurulacak. Yani aynı ırk, din, özür dilerim, aynı ırktan oluşan devletler değil de bu Fransız ihtilaliyle ulus devlet modeli. Yani aynı coğrafyada, aynı toprakta, aynı kültürde yaşayan insanlar ve aynı dili konuşan insanlardan oluşan devlet yapısının oluşmasına neden olacak arkadaşlar bu Fransız ihtilali. Ama gelin görün ki bunun yanında tabii ki 19. yüzyılda değerli arkadaşlar Panislavizm, Pangermanizm gibi aynı ırka bağlı devlet sistemleri de ortaya çıkacaktır. İşte bu durumda Osmanlı Devleti'nde ayaklanmaların, azınlık ayaklanmaların meydana gelmesine neden olduğu için bir müddet sonra Osmanlı Devleti de Yusuf Akçura liderliğinde arkadaşlar üç tarzı siyaset ne yapacaktır? Ortaya atacaktır. Bu Yusuf Akçura bu düşüncesini gazetede, nerede? Mısır'daki Türk gazetesinde arkadaşlar bir makalede dile getirecektir. Üç tarz siyaset şeklinde bir makale yazacaktır. Bu makale Türkçülük akımının manifestosu özelliğini taşır arkadaşlar. Ve bu makalede ne var esasında? Esasında işin özeti şudur. Bir Osmanlı ulusu meydana getirmek istiyorsanız Bunu arkadaşlar oluştururken Türk siyasal düşüncesine sahip olacaksınız. Anlatabildim mi? Türk siyasi düşüncesine sahip olacaksınız ve devlet yapısında da İslamcı düşünceyi esas alacaksınız diyecektir arkadaşlar. Bakınız bir daha diyorum. Osmanlı Devleti, Osmanlı ulusu meydana getirmek istiyorsanız bunu Türk siyasi düşüncesine bağlı olarak ve devlet yönetiminde İslamcı kurallara, İslamcı düşünceye sahip olarak gerçekleştirebilirsiniz diyecektir kıymetli arkadaşlar. İşte bu düşünce çerçevesinde biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde oluşacak bir yapı var. Bu yapı Osmanlıcılık yapısıdır. Bu yapının içerisinde neler var? Gayrimüslimler var, Araplar var, Türkler var. Yani şu O harfi olarak düşünün bunu. O harfi olarak düşünün. Bu Osmanlı'nın O'su. Osmanlı'nın O'sunun içerisinde bütün herkes var. Ayrım var mı burada? Kesinlikle yok. Ama bir müddet sonra gayrimüslimler ülkeden Balkan Savaşları'yla ayrılınca ne kalacak? Arap ve Türkler kalacak. Arap ve Türkleri bir çatı altında ne toplayacak? İslamcılık düşüncesi. Ama gelin görün ki yine Araplar da Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ni ortadan kaldırınca, Osmanlı Devleti'ne ihanet edince ne kalacak? Türkler kalacak. Biz de Türkçülük düşüncesini ne yapacağız? Etkin bir şekilde kullanmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi Osmanlı'yı kurtarmak için ortaya atılan düşünce sistemleri var. Onlara birlikte bir bakalım. Osmanlıcılığın temsilcilerini sizlere ifade etmeye çalışayım. Buna biz nizam adını veriyoruz arkadaşlar. Kimmiş bunlar? Namık Kemal, Ziya Paşa, Ali Suavi, Mithat Paşa ve Mustafa Fazıl Paşa. Baş harfleri arkadaşlar bizim şifremiz. Anlaştık mı? Ve bu düşünce sisteminin dönemini sorarlarsa sizlere 2. Mahmut'tur, Abdülmecit'tir, Abdülaziz'dir ve 2. Abdülhamit'in arkadaşlar ilk iki yılında ne yapacaktır? Etkin bir şekilde kullanılacaktır ve daha sonra Abdülhamit'in meşrutiyeti ilan etmesiyle bu düşünce akımı sona erecek canlarım benim. İkinci Mahmut'u hatırlayacaksınızdır. Ben Müslümanı camide, Yahudi'yi havrada, Hristiyanı kilisede görmek isterim sözü en veciz sözdür esasında Osmanlıcılık düşüncesini ifade eden. Bu düşünce sisteminin özelliğine, amacına şöyle bir bakacak olursak, Osmanlı ülkesindeki yaşayan insanların din, dil, ırk ayırt etmeksizin tek bir çatı altında toplanmasını amaçlar ve Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar azınlık ayaklanmalarıyla parçalanmasını engellemeyi ne yapacaktır? Amaçlayacaktır. Bu amaç doğrultusunda biz neleri ilan ettik? Bir nevi özet oluyor zaten bunlar. Tanzimat Fermanı'nı, Islahat Fermanı'nı ve meşrutiyeti ne yapıyoruz? İlan ediyoruz canlarım benim. Bunları unutmuyorsunuz. Tamam mı? Osmanlıcılık düşüncesi için Tanzimat, Islahat ve meşrutiyet ilan edilmiştir arkadaşlar.
Birinci Meşrutiyet tabii ki. Ve sona erdiği dönemi sizlere arz etmiştim. Azınlıkların bağımsızlıklarına kavuştuğu, yani ta 1808 yılından itibaren, pardon 1804'te itibaren ayaklanmalar var ama en son arkadaşlar biliyorsunuz 1908 yılında Bulgaristan Osmanlı Devleti'nden bağımsızlığını alacak ve Balkan Savaşları'yla da, Birinci Balkan Savaşı ile de Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılacak. İşte bu olay sonrasında Osmanlıcılık düşüncesi ne yapmıştır? Sona ermiştir. O zaman soruyorum. Osmanlıcılık düşüncesi sona erdiyse daha dar anlamda hangi fikir akımı ortaya çıkacak? Gayrimüslimleri attık. Evet.
İslamcılık.
İslamcılık.
Harikasınız. İslamcılık, pan-İslamizm, ümmetçilik düşüncesi. Bunun ise temsilcisi Simsar Cisim olarak aklınızda kalsın. Baş harfler arkadaşlar bunlar. Neyin baş harfleri? Süleyman Nazif, İzmirli İsmail Hakkı, Mehmet Akif, Said Halim Paşa, Ahmet Hamdi Akseki, Reşit Rıza, Cemalettin Afgan, İskilipli Atıf Hoca, Seyyid Kutup ve Muhammed İkbal'i unutmayacaksınız. Bunlar İslamcılık düşüncesinin temsilcileridir canlarım benim. Dönemini sorarlarsa 2. Abdülhamit dönemidir. Zaten biliyorsunuz Meşrutiyet dönemi biliyorsunuz Osmanlıcılığın sona ermesiyle ne yapmıştı? Başlamıştı ama bu da 2 yıl sürdü canlarım benim. Bundan sonra yani bu İslamcılık düşüncesi devam ediyor. Yani Meşrutiyet dönemi, birinci Meşrutiyet döneminin o ilk 2 yılında devam etti. Ama ardından kıymetli arkadaşlar, çok özür dilerim benim başlayınız. İkinci Abdülhamit tahta geçtikten sonra biliyorsunuz Meşrutiyeti ilan etti. Orada Osmanlıcılık düşüncesi etkiliydi. Daha sonra Meşrutiyeti yani Kanuni Esasi'yi rafa kaldırarak arkadaşlar 1878 yılında istibdat dönemi başladı. Ta ki 1908 yılına kadar. İşte o 1908 yılına kadar yani 1878'den 1908 yılına kadarki dönemde İslamcılık düşüncesi etkili olacak çocuklar. Özelliği ve amacı nedir? Özelliği değerli arkadaşlar, amacı bütün Müslümanları tek bir çatı altında toplamayı ve bu çatı altında İslam birliğini sağlamayı halifelik çatısı altında amaçlamıştır. Ve sömürge altındaki ulusları arkadaşlar ayaklandırmayı hedeflemiştir. Özellikle, özellikle, özellikle diyorum, hangi devlete karşı ayaklanmayı istemiştir? Müslümanlar biliyorsunuz hangi devletin sömürgesi altında? İngilizlerin sömürgesi altında. İşte en çok zararı da İngilizler görecektir bu düşünceden değerli arkadaşlar. Bu İslamcılık düşüncesiyle ilgili yapılan iki tane proje vardır. Bir Hicaz Demiryolları projesi, iki ise kıymetli arkadaşlar 3B projesi. Hicaz Demiryolları projesiyle Hicaz'a, Osmanlı Devleti'nden kalkan bir tren Hicaz'a, Kabe topraklarına kadar ulaşabilsin. Hac vazifelerini insanlara rahat yapabilsin. Orayla bağımızı devam ettirelim. 3B projesi ile Berlin, Bağdat ve Basra Körfezi. Yani Almanya'dan kalkan bir arkadaşlar tren nereye kadar? Hint Okyanusu'na kadar, yani Basra Körfezi'ne kadar, Basra şehrine kadar ulaşabilsin arkadaşlar projesi. Yani 3B projesi.
Sona erdiği dönemi ise arkadaşlar maalesef Birinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz İngilizlerle Araplar Osmanlı Devleti'ne karşı bir olunca bu fikir akımı Arapların Osmanlı Devleti'ne ayrılmasıyla ya da daha doğrusu şöyle diyelim, ayrılma demeyelim de cephelerde arkadaşlar zarar görecektir. Nerede? Kanal cephesinde. Nerede? Suriye, Filistin'de, Hicaz, Yemen'de ve Irak cephesinde. Burada biz Araplarla mücadele veriyoruz. İngilizlerle mücadele veriyoruz birlikte. Ve bu cephelerle İslamcılık düşüncesi tamamen sona erdi. O zaman Müslüman Arapların da arkadaşlar Osmanlı'dan ayrılmasıyla hangi düşünce biraz daha daralır? Hangi düşünce oluşur?
Türkçülük.
Türkçülük.
Çok güzel. Türkçülük, Turancılık, Pantürkizm düşüncesi etkili olacaktır. Bunun temsilcileri ise Zam Yohmi arkadaşlar. Zam Yoh diyeceğiz. Baş harfimiz bunlar. Ziya Gökalp, Ali Suavi, Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura, Ömer Seyfettin, Halide Edip, Mehmet Emin Resulzade ve İsmail Gaspıralı'yı unutmayın arkadaşlar. Ve bu fikir akımının dönemi ise 2. Meşrutiyet dönemidir. İttihat ve Terakkicilerin en etkili olduğu dönemdir. Ve bu düşünce için ne diyeceğiz? Bütün Türkleri bir çatı altında toplama düşüncesi etkili olmuştur. Amacımız budur bizim arkadaşlar. Bütün Türkleri bir çatı altında toplamak. Ve İttihat ve Terakkicilerin ise kıymetli arkadaşlar bu dönemde etkin olanları kimlerdir? Enver Cemal ve Talat Paşalardır. Ve bu fikir akımı Kurtuluş Savaşı'nın kazanmasında etkili olacaktır arkadaşlar. Sona erdiği dönemi ise söyleyecek olursak biliyorsunuz Kafkas cephesi Enver Paşa liderliğinde açılmıştı. Amaç neydi? Turan idealini gerçekleştirmekti. Orta Asya Türkleriyle bir çatı altında toplanmaktı. Ama gelin görün ki burada 90 bin tane askerimiz yanlış taktik sebebiyle arkadaşlar şehit olacaktır. Kış şartlarında cepheye götürülecektir. Ve bir kurşun dahi sıkmadan bu askerlerimiz maalesef şehit olmuşlardır canlarım benim. Kafkas cephesini unutmuyorsunuz. Turancılık fikir akımının sona ermiş olduğu cepheydi ve Turancılık fikir akımı burada sona erince biraz daha dar anlamda arkadaşlar fikir akımı ortaya çıkacak. Anadolu Türkçülüğü ya da Türkçülük düşüncesi ortaya çıkacak. Bu da biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nın kazanmasına neden olmuştu arkadaşlar. Evet, şimdi bu Turancılık fikir akımının arkadaşlar Türkçülük fikir akımının etkili olmasına neden olan gelişmelere bir bakalım. Milliyetçilik hareketinin Hristiyan tebaa arasında yayılması etkili olmuştur. Çünkü Osmanlı Devleti'ne karşı bağımsızlık ayaklanmaları gerçekleştirecekler. Ülkedeki azınlık isyanlarını batılı devletlerin desteklemesi arkadaşlar bu da etkili olmuştur. Kaybedilen topraklardan Anadolu'ya doğru göçlerin meydana gelmesi, Türk göçleriyle arkadaşlar ne olacaktır? Turancılık fikri ve Türkçülük fikri etkili olacak. Avrupa'nın Türkler aleyhinde propagandaları yapması Türkçülük fikrinin güçlenmesine neden oluyor. Ve Avrupa'ya giden Türk aydınlarının arkadaşlar Avrupa'da Türkler hakkında arkadaşlar çalışmaları gördüğü için rahatsızlıklarını dile getirecekler ve gelip ülkede Türkçülük akımını ne yapacaklardır? Güçlenmesine neden olacaklardır kıymetli arkadaşlar.
Evet, Osmanlı'yı kurtarmak için ortaya atılan akımlar da bunlardı canlarım benim. Şimdi haftalık bir tekrarımızı yapalım bu haftaki sorula cevaplarla. Osmanlı Devleti'nin ilk milli bayramı Islahat Bayramı'dır. Doğru mudur çocuklar?
Yanlış.
Harika, yanlıştır değerli arkadaşlar. Neydi bu bayramımızın adını hatırlıyor muyuz? Hatırlayabiliyor muyuz?
Meşrutiyeti kutluyorlar.
Meşrutiyet Bayramı ya da İdi Milli'ydi değil mi? Çok güzel. İkinci Meşrutiyet'in ilanı sonrasında Kanuni Esasi'de padişahın sürgün yetkisi kaldırılmıştır.
Doğru.
Çok güzel.
Doğru.
İkinci Meşrutiyet'in ilanı sonrasında Kanuni Esasi'de meclisin yetkisinde bir değişiklik olmamış. Olmamış mı?
Yanlış.
Yanlış
Olmuş.
Bir sürü yetki sahibi oluyorlar.
arkadaşlar. Yani padişahı bile görevden alan bir meclis var artık karşımızda. İkinci Meşrutiyet'in ilanıyla halka siyasi olarak toplanma, dergi ve dergi kurma, dernek kurma hakkı tanınmıştır. Doğru mudur?
Doğru.
Doğru.
Evet, doğru. Siyasi partiler ilk kez ikinci Meşrutiyet döneminde kurulmuştur.
Doğru.
Çok güzel. 31 Mart olayı birinci Meşrutiyet döneminde meydana gelmiştir.
Yanlış. İkinci
Yanlış.
Yanlış.
Kaçıncı Meşrutiyet?
meşrutiyet.
Zaten bize iki tane meşrutiyet var.
İkinci. Evet.
Demokrat Fırka ikinci Meşrutiyet dönemi içerisinde kurulan partilerdendir diyor.
Doğru.
Doğru mudur?
Doğru.
Doğru.
Evet, doğru.
Doğru. Birincisi de yok zaten.
Çok güzel. İkinci Meşrutiyet döneminde çok farklı fikirlerin bir araya gelerek kurulan partisi Ahali Fırkası'dır. Hani
Biz bundan bahsetmedik.
Doğru.
O yüzden
bahsetmedik. Bahsetmediysek ne olur? Bu olmaz.
Ahali diyor.
yanlıştır.
Doğrudur.
Ahali değil, ahali değil. İttihat ve Terakki'nin karşısında kurulan muhalefet partisi olarak arkadaşlar diğer muhalif partilerin de hepsinin toplandığı Hürriyet ve İtilaf Fırkası'ydı canlarım benim.
Yok. Niye spor?
Evet, konularımı bitirdim. Yeni bir konu anlatım videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.